Hepinize selam
Gel.
Neredesin?
arkadaşlar. <laughs> Kesen kesen. Oğlum burada da mı map'i tanıtıyordu?
Lok lok lok.
Hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar videoya. Yanımda <laughs> Bilgi yemek yiyor birisi.
<laughs>
Öküz.
<laughs> Ya.
Tamam ben ortaya geliyorum. Gel, bende kılıç var.
Orta nere amına kaybettim.
<laughs>
Hayır.
Okuyu.
Kıyı atlayacak.
Nasrettin Hoca. Şey Hazreti Yusuf.
<laughs>
Amına koydum.
Bakın burada birileri var.
Hadi Alper 2. Ya hak.
Ne? Allah mı?
Oğlum ineği adam sandım lan.
Öldüm bu arada. Öldüm.
Aha, aha, oh.
Oo, grup yapıyorlar. Aa.
Ananı satayım. Aa!
İşte geliyor. Oo, itemlere bak.
<laughs> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz mu? Oynuyor muyuz?
Allahu Ekber.
Evet, ezan okunuyor, kusura bakma. Çünkü benim sesim videolarda az geliyor.
Mehmet. Mehmet. Tipini sikeyim.
Ne kadar işten okuyor. Onu sıktım. Onu.
Arkadaşım. Ah. Ah.
Lan adam ölmüyor. Nasıl bir can var sende?
Ölsene amına koyayım.
<laughs> Survival Games 7 oynayalım bir de.
Reza. Yedi ne amına koyayım.
Seven işte am. Seven lan beni.
Seven, seven seveni siker.
Seven seveni gurbette sever. Oğlum ayrılmayalım.
İşte yakışıklı.
Hayır gelmeyeceğim ben ya.
Kırmızı şort değil. Kırmızı şort değil. Yukarı bak.
He?
Ula emcik şurada. <laughs> Şşt, kırmızı şort değil.
Kardeşim.
Amına koydum gerizekalısı. Buradayım lan.
<laughs>
<laughs> Abi sen niye bizim... Bak sen arada kalıyorsun hep.
Ya arkaya bakıyorum.
Hep arada kalıyorsun.
Oğlum şu ne la bir şeyler.
Çocuğu Hive MC çalışanları. Chest koyuyorsunuz bari içine bir şey koyun. Chest boş çıktı amına.
Oğlum chestleri. <laughs>
Konulmasının imkanı yok.
Şu merdivenden çıkalım şundan.
O merdiven sana girsin. Vera hu vera hu vera hu de.
<laughs> Alper diyorum. Bilginer senin sesin az geliyor.
Tamam.
<laughs> İşte
Amına koydum. <laughs> Şirin baba.
<laughs> Şirin baba, şirin baba, şirin iyi.
Kovalıyorlar.
Sana zincir bot verecektim, vermeyeceğim.
Bana ver o zaman.
Sana da vermeyeceğim. Suya atıyorum amına.
Çünkü bunu hak et.
Suya atıyorum amına da koyayım sizin.
Çünkü bana çünkü bunu hak ettin.
Aa.
Amına.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Evet, sana güveniyorum. TNT götümüze sokarız.
<laughs> Ben de sandık diye baktım.
Duş alıyorum şu anda.
Bu videodan.
Aa, chest buldum.
Bu videodan git.
Ananı! Yeter!
Ananı.
Aa, adammış.
Abi.
Arkadaşlar yeni video.
<laughs> Yeter. Yeter.
Var ya o kısım.
Loot'u nerede loot'u?
Ölmedik oğlum, şaka yapıyorum.
Senin ben amına koyayım. Benim o zaman niye yoldan çeviriyorsun?
<laughs> Yoldan çıkardım seni. Geldi lan adam, geldi arkanda.
Ya orospu çocuğu götümde plaka mı var? Beni nereden buluyor?
<laughs> GBS'ne bakıyor.
Abi bir saniye bakın. Washington Türkiye Cumhuriyeti'ne verin.
<laughs> Verdim başka.
Vardır bir yolda.
Abi bak ben taktiği çözdüm abi. Taktiği çözdüm.
Öleceğiz. Çıkacağız.
Evet. Evet, sonra siktir olup yeniden yeni video başlayacağız.
<laughs> Oha.
Amına koyduğumun çocuğu nasıl alıyor ya?
Abi crafting table'ı nereye sokacağım ben?
<laughs> Gitme gitme, ölürsün. Ölürsün. Ağzına sıçayım. <laughs>
Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz.
Aa kilo aldım.
<laughs> Kardeşim bir daha başlasana şu siktimin oyunu.
Git amına. Lan oğlum lan.
Adam öldü amına koyayım.
Yeni oyna.
Boş ver, siz devam edin, ben de sigara içiyorum.
Oo, ben kesinlikle içmiyorum.
Kardeşim.
Allah
Kesinlikle içmiyorsun ama az önce sigara içmeye çıkmıştın değil mi kardeşim?
Yo. O
ne sigara ya.
Ya.
Baba izlemedik bunları sende.
fotoğraflar şop şop. O fotoğraflar şop.
Ziya. Ziya.
<laughs>
Ziya! Ziya!
Bu deriyi ne yapacağım Allah'ın aşkına?
Kanka. Tabelada ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor?
Mehmet'in götünü sik.
Aa.
Mükemmel İngilizcem vardır.
Dön arkana.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım oğlum vursana. Dön vur.
Mehmet'in götü.